Çocuklar maske ister misiniz? Sen al bakalım.
Gördün mü? Sıra sende.
Şimdi bir şey diyemiyorum ben.
Öyle hemen ilk denemede olmaz. Tekrar tekrar atman lazım. Bak bir kere daha gösteriyorum, izle. Biraz dizleri kırdın.
Ardacığım, pamuk şeker yemek ister misin?
Sen de maske ister misin?
İstersen alabilirsin.
Gel bakalım gel. Kutu kutu pense oynayacağız. Sen de oynamak ister misin?
Olur. Hadi git arkadaşlarınla oyna.
Hadi gidelim. Koş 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 koş. Hadi gelin.
Avukat arıyor. Arda ile ilgili olabilir.
Ben de pamuk şeker alıp geleyim.
Alo.
Kolay gelsin abicim. 4 tane pamuk şeker alabilir miyim? İyi günler. Çocuklar, diğer arkadaşınız nerede Arda? Böyle siyah beresi vardı, yeşil montu. Halil! Halil, Arda yok.
Nasıl yok?
Yok işte, oyun oynuyordu orada, yok.
Orada.
Dur!
Sakın ses çıkarma.
Bırak beni, ne istiyorsun benden?
Ulan benden kaçacağını mı sandın? Seni bırakır mıyım ben be? Şuradan bir kurtulalım. Göstereceğim sana. Benden kaçmanın ne demek olduğunu. Bacaklarını kesip de seni dillendirmezsen bana da var demesinler. Ah. Bana bak çocuk. Eğer onları gerçekten seviyorsan usludur burada. Yoksa ikisini de burada hemen gebertirim. Duydun mu beni?
Arda! Buradayım canım, gel korkma, bak seni almaya geldim.
Zeynep. Benim arabaya geçin.
Gel Arda'cığım. Halil dikkat et ne olur. Geçti canım. Geçti.
Sen nasıl? He? İnsan mısın sen? İnsan mısın? İnsan mısın sen? Senin gibi insanların yaşamaya hakkı yok.
Bak geldik işte. Korkma tamam mı?
Çok mu korktun sen? Geçti canım. Geçti bak ben yanındayım. Baba da gelecek birazdan sonra beraber evimize döneceğiz. Hadi Halil neredesin ya?
Selam.
Uzak dur bizden.
Sakın hareket edeyim deme.
Uzak dur dedim sana, gelme.
Ulan amma korktunuz ha.
Sen ne istiyorsun bu çocuktan ya? Rahat bıraksana bizi.
Eğer çocuğu seviyorsan kıpırdama.
Halil nerede? Ne yaptın ona?
O biraz yorgun. Gelemeyecek. Anahtarı ver.
Vermem. Halil gelecek birazdan.
Eğer şu çocuğu birazcık seviyorsan anahtarı ver.
Al. Neredesin Halil?
Hızlı hareket et.
Ne yaptınız ona? Ne yaptınız söyle!
Acelen ne? Kendisine sorarsın. Tabii görebilirsen.
Kari, paraları kapmak istiyorsan bir an önce git ve çocuğu kızın elinden al. Koş!
Merak etme, benden kaçamayacaklar.
Halil bizi bırakmaz. Gelecek o, görürsün.
Vural bas gaza çabuk.
Korkma canım. Hiçbir şey yapamazlar bize, izin vermem. Halil dikkat et ne olur. Geçti canım. Geçti.
İnşallah Arda'yı da alıp uzaklaşabilmişsindir Zeynep. Zeynep. Arda. Dur! Kaçma! Şerefsiz! Korkmayın. Yetişeceğim. Zeynep'in arabası. Yetişeceğim size Azize adam. Sen hiç merak etme, yeter ki korkma. Bulacağım sizi. Neredesiniz şerefsizler? Gidebileceğiniz tek yol burası. Buradan gittiniz biliyorum.
Halil'e en ufak bir zarar gelmeyecek demedim mi?
Mecbur kaldım. Yoksa Fahri yakayı ele verecektim. Zaten çok sert vurmadım. Sadece bayıltacak kadar. Bir de şey...
Sen bir şey yumurtlayacaksın. Söyle hemen.
Fahri'nin kaçırdığı arabada sadece Arda yoktu. Zeynep de oradaydı.
Aptal herifler. Fahri denen adam Zeynep'i de mi kaçırmış? Söyle kurtulsun hemen ondan. Ama sakın zarar vermeye kalkmasın. Yoksa Halil bela kesilir başımıza.
Tamamdır.
Bak amacın ne bilmiyorum. Ama çok büyük hata yapıyorsun. Halil senin peşini asla bırakmaz. Hala geç değil, vazgeç şundan. Tamam söz. Şikayetçi olmayacağız senden.
Hadi canım. Vural duydun mu? Bizi şikayet edecekmiş. Ulan özbeöz yeğenimi kaçırmaya çalıştınız siz be. Velayeti bende daha bunun.
Bak sen uyanığa. Ne oldu? Telefonla haber vereceksin. Ver şu telefonu. Ver dedim sana. Aferin. Alo.
Gözde Hanım Zeynep de orada deyince küplere bindi Fahri. Bir an önce kurtul kadından. Ama bak kılına zarar gelmesin. Halil yerin dibine de girse bulur onu diyor. Duydun mu?
Vakit yoktu, mecbur kaldık aldık. Meraklısı değiliz. Gözün aydın küçük hanım. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Birazdan seni indirip çocukla devam edeceğiz.
Çocuğu bırakıp asla inmem bu arabadan.
Sana fikrini soran olmadı. Ulan herif hala peşimizde. Vural bas gaza çabuk.
Arda bak. Baban yetişti bize, kurtaracak bizi. Sormamıştır.
İşte buldum sizi. Geldim Zeynep. Korkmayın geldim.
Ulan kaç kaç nereye kadar be? Mecbur kadını indireceğiz. Vural. Dediğimi yap. Sağa çek, kadını indireceğiz.
İnmem. Arda olmadan inmem bu arabadan. Vur istersen ama onu bırakıp hiçbir yere gitmem.
Akıllı ol yoksa hiç acımam, çocuğu vururum.
Sakın ona bir şey yapma sakın.
Vural. Çek sağa.
İnmem dedim sana.
İn çabuk.
Bırak.
İn dedim sana.
Zeynep abla bırakma beni.
İn aşağı.
Korkma tamam mı? Geleceğiz. Söz veriyorum.
Yürü.
Arda korkma canım.
Ne yapıyorsun şerefsiz? Ona dokunan elini kırarım senin.
Bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.